Sizi bugün farklı bir cennete getirdim. Burası bizim aslında ilk cennetimizdi. Ama balık yakalayamadığımız için başka yerlere yöneliyorduk. Su yine yükselince, kıyıdaki ağaçlarla buluşunca cennet cazibesiyle yine bizi çekti. Bugünkü e, mottomuz tek olta, şamandıra. Başka hiçbir şey getirmedik. Sadece tek oltamız var. Kıyılardan, koylardan şamandırayla av yapmaya planladık. İnşallah da öyle yapacağız. Avlandığımız yerleri de sizlere göstereceğiz. Şöyle bir anlatmaya çalışayım. Bugün rüzgar yok. Şu anda sadece kuş sesleri var. Şöyle biraz susacağım. Galiba ayak seslerim var. Allah Allah, çok güzel. Şu koyun içine bak. Çok güzel. Evet, yumurtlama çok güzel gerçekleşmiş. Yani balık yumurtlamayıp ne yapacak? Ortama bakar mısınız? Çok deli yavru balık var. Yani balık çok rahat kendini buralarda boşaltmış diyorum. Öncesinde buradan güzel sonar görüntüleri almıştık. Şimdi durum nedir? Bir bakacağız. Rast gelsin bize.
Buradan bakalım, nereden atalım?
Buradan ileri doğru koyun içine gireceğiz.
At at tamam.
Hı hı. Koyun içine gireceğiz. Kıyıdan kenarlar müsaade ettiği sürece. Enes, çok güzel yavru var. Aşırı yavru var.
Pulludur hocam bunlar.
Balık kendini gerçekleştirmiş. Vallahi bilmem yani, yumurtayı atmış. Yumurtayı atmış.
Ya hocam.
Bugün Enes de var. Şamandırayla avın inceliklerini Enes, Enes'ten soracağım. İğne boyu, derinlik, neye göre karar veriyoruz? Bilgiler alacağız. Enes'cim rast gelsin.
Sağ ol hocam.
Enes attı. Asıldı ama şey var. Burada bir e, pullu balık dediğimiz, çiçek dediğimiz balıklardan var. Onların yavruları bir hayli. Bakın oradakiler.
Pullu gör.
Onlardan da var.
Vallahi işte suyun içinde böyle çallıklar da var. Riskli bir alan. O yüzden sadece tek olta şamandıra yaptık bugün. İnşallah bakalım, hadi rast gelsin. Benim de takım bu. Göl kamışım yok. Spini getirdim iki yetmişlik. Ee, şeyle stoperle ayarlı e, şamandıra yaptım. Şamandıram da şu. Onu da size göstereyim. Bunu deneyeceğim. Ee, bakalım detayları paylaşırız. Evet, şöyle tam oturup da gölgesinde avlayabileceğimiz güzel bir yer bulduk. Aslında Enes, burayı yemleyelim bence. Altını yemleyelim biraz.
Altın değil de. Böyle önün bir tık daha kamışlık, ağaçlık olmalı ki balık önünde oynaması lazım dibinde.
Ama oynar da. Şimdi burası kenardan tam içeriye giriş, sonra dolanış, çıkış. Ya karşıya gideceğiz.
Ya karşı, karşı güneş, evet.
Karşıya öğleden sonra gidelim güneş arkaya döndüğünde. Burada bir müddet dursak güzel sanki. Ya da şuranın önüne de geçebiliriz. Ama bu koydan ümitliyim.
Şu sağ taraf daha sanki şey.
Olabilir, gidebiliriz ileri doğru. Adamlara yemi verdikçe akvaryum balığı gibi yemlendiler. Asıl Enes çıldırdı. Oltayı moltayı bıraktı, eliyle hamur atıyor balıklara. Ama alacağım o balığı ileriden. Hamurdan mısıra geçtim. Biraz onu deneyeceğim. Küçük balık çok. Onların vuruşları. Ama işte o iri balığı bekleyeceğiz. Bulacağız onu. Ya bakalım, daha iri takmış hamuru. Oy oy oy, atar atmaz çöküyor. İşte yavrular çok. Büyükleri de bulsak.
Bak. Bak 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 bak.
Senin iğne de ufak.
Gitti bile ya.
Yem bitti. <laughs> Evet, burada biraz eğleştik. Yani deneyeceğiz. Farklı yerler deneyeceğiz. Koy güzel ama ee, bakalım şimdi devamlı gittiğimiz bir yer var. Geçen seneki videolarda da var. Orada güzel balık görüntüleri vardı ama balığa o şey yem yedirememiştik. Bir bakalım bakalım, bir gidelim oraya. Belki şimdi yiyecek olur değil mi Enes? Hadi bakalım.
Bugün ben geldim mi? on kilo sazan var.
Zaten kendimden değil senden ümitliyim. Hadi rastgele. Burası da diğer taraflar gibi yükselmiş. Ey maşallah. Bak burada daha önce avlandığımız yerlerin bir iki karesini koyayım şuradan. Bakın. Evet bak burada su seviyeleri bu şekildeydi. Nerelerden olta attığımız zaten görünüyor. Aşağıya aşağıya inmişiz. Of. Bu taraflar, bu taraflar. Oo şale şey. Enes. Ne olmuş buralar be? Burada balık cirit atması lazım şu anda. Bak şu görünen otların önünden o kadar güzel görüntüler vardı ki ama yediremiyorduk o zaman. Eğer şimdi buradaysa, yiyecekse şamandıra yatacağız buraya. Bir de burayı deneyelim. Yine özümüze döndük gibi bir şey oldu. Geldik, çadırı kurduk. Oltalar atıldı. Demin Enes'in oltaya bir tane vurdu. Şamandıra daldı gitti. Bakalım bizimki de burada. Neredesin? Bizimki de burada. Bu bölgeyi yemleyeceğiz. Bugün tek oltayız. Tek olta şamandıra.
Totem tek olta. <laughs>
<laughs> Bugün öyle. Ses kes, şamandıra izle. Hadi rastgele. Enes'cim yaylı karışımların şeyinden hazırladık. Islattık göl suyuyla. Burada şeyler. Yemlemelikler. Mısır da saçalım elimizle.
Evet.
Değil mi? Hamur parçalarından da atalım. Hamur da yapalım. Şöyle üç beş. Bak. Bak şu hamur var ya, çok deli bir şey ya. Bu alabalığa da olmaz mı bu?
Olur.
Buna alabalık unu karıştıracağım biraz. Kıvam çok güzel oldu bak.
Evet.
Ve diyorum ya iki tane bunda bir yağ var. O yağ yapacak ya, o işi yapacak. Demin seni neye vurdu? Mısıra mı hamura mı?
Mısır'a.
Mısıra mı vurdu?
Hı hı.
Yine sarıya mı çalışacak? Ne yapacak?
Muhtemelen.
Tamam o zaman. Hazır mıyız? Atıyorum.
Tabii tabii.
Şu mesafe iyidir ha.
İyi.
Of. Sağına soluna tutturdum. Şu ilerideki otlardan da çağıralım. Bu ilerideki otun dibi kesin balık.
Tabii tabii.
Onun kaçarı yok.
İyi mi seninkinin attığın yerler?
İyi iyi hocam.
Buna hala oynaşıyorlar. Bu da bana ee, yemledik oraları. Bekliyoruz bakalım. Başka da herhalde bir yere uğramayacağız gibi. Belki, belki, belki birazdan. Abi benim şamandıra nerede be? Ha şurada. Batmış o rüzgarda alta bir şey takıldı. Alta takılınca şeye gömüldü. Belki bir yaylı takım çalışabiliriz oraya. Bilmiyorum. Rüzgar da başladı. Ya nasip. Var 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 var. Asıldı sa- Var değil mi? Ah! Ah ah iyi asıldı. Çok iyi asıldı. Zorladı zorladı zorladı. Asıldı. Sen telefona bak Enes. Telefonda kimi takip ediyorsan. Ne o? Bir dakika dur bakayım bir.
Ah ah.
Buradan mı koptu?
Evet evet.
Misine
Şeye sürtmüş ya oraya, ağaca sürttürdü ya.
Misine he, şuradan misine kopmuş.
Dedi ya.
Ah ulan ah. Çok iyi asıldı ya. Çok iyi asıldı. Makine olsa güzel kalama alırdı ha. Sen video izle Enes. Sazan Olta'nın videolarını seyret. Neye yararsa izle. Ah ah iyi. Hadi hadi bir daha bir daha bir daha. Bu seni hırslandırmış olması lazım. Çok pis hırslandı Enes.
Ya ben de ee, lan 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 derken ben de videodaki şey yapıyorum sanıyorum.
Yok yok.
Hiç aklımın ucundan oltanın gideceği gelmiyor yani.
Bu bu. Ne biçim asıldı ne biçim.
Allah'ım.
Şimdi bu yüzeyde miydi?
Şu ayardaydı.
Yukarıdan aldı yani.
Evet.
Tamam. Hadi yaparsın sen bir daha. Alırız o balığı.
Ya balığın ağzına yine gitmese iyiydi.
Enes'cim o ne? Ama sen boyuna bunlardan tutuyorsun.
İsrail hocam.
Bu iki oldu.
Şey oldu. Kim salmış bunları buraya?
Sen de sen de burada var. Yani bu gölden biz bu balığı daha önce hiç tutmadık.
Biz de var ya. Biz de balık tuttuk diye seviniyoruz.
Hadi işte. Bunu suya geri... Oğlum normal sazan değil mi bu?
Değil.
Nereden anlıyorsun İsrail'i?
Görmüyor musun hocam? Bıyık yok, bir şey yok ağzında. Kafa küt.
He doğru. Kafa küt oluyor onların. Bu bariz belli de. Kafası ufacık. Vallahi İsrail'le oyalandık.
Olacak olan her şeyi denedik. Çıkan sadece işte bunlar.
Numarası var mı sende?
Ver. İsrail sazanı. Aldım buradan oltayı. Normalde atıp da balık aldığımız yere tekten yaylı takım yaptım. Bu at çek oltam benim. iki yetmiş Extra Flex X X on otuz gram atar var. O at çekte kullandığım takımdı. Şey olmayınca, e, göl kamışı olmayınca bunu getirmiştim. Aa, Enes, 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 Enes. Enes aldı, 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 aldı. Aldı, salma Enes.
Sazan hocam.
Enes salma. Aldı. Aman ver telefonu bana ver.
Kepçeyi al da gel.
Telefonu bana ver.
Kepçeyi getirin hocam, yanaştırın kepçeyi.
Nerede kepçe? Kepçe burada. İyi hadi yayında vurdurduk. Gel buradan alalım diyordun.
Bir dakika geleceğim.
Getir malzemeyi. Ala. Gel bakalım sazancık. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Enes orkestra şefi gibisin ha.
Geldi abi geldi.
Enes balık orada, buraya geleceksin ya.
Geleceğim hocam, bir dakika, balık bu tarafa basıyor ya hani.
Gel. Basmasın, buraya gelsin.
Geliyorum.
Balık beni görünce kaçıyor. Göreyim.
Bir dakika hocam. Balığın kafasını bir döndüreyim.
Tamam sen döndür. O iş gerisi bende. Biraz daha getiriverdin mi tamam.
Geldim geldim geldim.
Dur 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 dur.
Al bak.
Kaldıramıyorum lan, dur.
Kepçeyi düzelt önce.
Sol elimle kaldıramıyorum. Getir.
Hocam kepçeyi bir düzelt önce.
Dur bekle.
Tamam bunu elinizle alırsınız ya, çok iyi bir boy değil.
Düz düz. Gel. İri değil de getir. Kepçe alalım yine de. Kaçıyorlar sonra. Kepçesizlikten geçen gitti.
Evet.
Ne olursa olsun kepçeyle alacaksın. Ya biz üşeniyoruz kepçe götürmeye. Sonra kaçırınca da ahvah ediyoruz.
Günün ilk balığı.
Eh. Günün ilk sazanı. He? <laughs> Günün ilk sazanı. Tuttuk ötekileri de ötekilerin hükmü yok. Oh. Benim bildiğim Enes bunu ne yapar?
Tavaya atar.
Fudo nasıl saplanmış hocam, gördün mü?
Ah, dur dur şöyle. Şöyle. Deminki açı çok güzeldi. Ha Fudo'du. Fudo'yu diyorsun.
Fudo bakın direkt şeye saplanmış.
Üste geçmiş. Ya iğneler keskin olacak. İğne sağlam güzel olacak. Aman. Heh, şöyle göle bir tut bakalım. Deminki görüntü çok güzeldi. Heh. Yani bu balık ama iğne elinde, dikkat et.
Hocam yine
İğne elinde. Elin altında.
nerede?
Elin altında. Balık ha.
Dur. Duralım.
Aman iğneyi bir sağlam alalım.
Hocam bunu Ahmet Hoca çalalım.
Evet, Enes sezonun ilk sazanını aldı ve dur şuradan şu tarafa geçeyim. Evet.
Yönlendirelim bakalım hocam.
Haydi bakalım. Büyüsün. Ay maşallah.
Neyse bugün de elimiz sazan korkmadı demeyelim.
Güzel. Göl kamışında aksiyonu da gördük.
Sonra dalga geçittirmeyelim arkadaşlar.
Hadi yavrum, sonra şunu da biraz uzağa koyduk diye alarmı da taktım. Ya burası balık veriyor normalde Enes. Bu bölge veriyor. Ama dur bakalım geçiş midir nedir ne değildir. Ota mı attık onu da bilmiyoruz. Alt çok fena. Yani bu gölün şu, şu bölgelerinin altında ne var ne yok. Ee, ilk attığım kanala ilk attığım videolarda var. Hani meğerse nerelere olta atıyormuşuz diye bir video vardı. Orada var. Oradan da isterseniz bakabilirsiniz. Değişik yemler, yemlemeler olan vardı. Hatta hemen şuraya ekleyelim. Ee, telefondan izleyenler görebilir. Televizyondan izleyenler için onlar görünmüyor arkadaşlar kartlar. İyi hadi bakalım, biraz daha duracağız. Olursa olur, olmazsa bu adamlar yolcu olur. Enes nasıl atıyor mu görelim. Takımına bakalım neler yapmışsın. Ucuna bakalım.
Hocam bugün böyle bir şey denedik ya.
Bugün heh, bu heh, şöyle netleyelim. Mısır ve solucan öyle mi?
Evet.
Tamam, iğnemiz dört altı mıydı?
beş numara burada.
beş numara Fudo. Kargı kaç metre? altı metre. Enes burayı bilerek seçti. Hocam dedi bu iki dedi çalının arasına atayım ben dedi. Bu ılgınların dibine de balık girer dedi.
Tabii tabii.
Tecrübeyle sabit dedi. Attı. Buradan çok vuruş aldı. Aşırı vuruş aldı. Ufak balık da çok. Onlarla da oynaştı da. Sonunda sazanı aldı. Daha irileri gelir inşallah. Görüşürüz.
Gene hayır bak.
Daha hopladı. Bir daha hopladı. Çekiyor, sağlam çekiyor bu sefer.
Anam anam anam.
Bu sefer sağlam çekiyor. Takma şeye. Taktı şeye. Bekle bekle. Bekle bir gitsin. Aldı. Hemen ılgına taktı. He. Sen misin ılgının yanına atan?
Al bakalım.
Hadi ne yapacaksın şimdi?
Bir dakika.
E, salacak kendini mecbur. Ya ileri ya geri.
Duruyor mu ucunda?
Duruyor mu?
Duruyor bence.
Bence de duruyor.
Kaldırdı. Şamandırayı yatırdı.
Ucunda ucunda. Ağırlığı hissediyorum. Hissediyoruz da. Hocam şamandırayı versin, gerisi önemli değil.
Şamandırayı verir ya. Onun gerisinde kopacak bir şey yok.
Ya şuradan bir denesek. Ne kaybederiz? Gelmez mi?
Şuradan kopmaz değil mi? Sanki var gibi ya hareketler. Asıl o zaman iğne gelsin. Aha, ne oldu?
Tamam tamam.
Ne kaldı?
Dedemle.
Bede ha, ip kaldı.
Yok balık gitti ya. Balığın gücü kaybettim ya.
Şeyde, otta kaldı. İşte otun arasına atmanın da, çalıların arasına atmanın da bedelleri var.
Bazı bedelleri var.
O bedelleri takım, iğne, ip olarak ödüyoruz.
Şamandıram geldikten sonra problem yok.
İade değiş yenisini. Bir daha vurdu, bir daha vurdu. Çek çek sağa çek.
Bir dakika. Elde telefonu bir kapat ya.
Yok lan deminki kadar. Gel. Gel gel bu tarafta. Kepçe nerede?
Kıyıya ver hocam misinadan ya.
Yine gelsin de elimizle salalım. İyi demin.
Çıktı mı ağzından?
Ha, çıktı çıktı. Fudu da salıyormuş. Enes bu deminki saldığın balık mı yoksa be?
Allah bilmiyorum hocam.
Gel sal bakalım. Bu demin öpücük, öpücükleyenler bunlar demek ki.
Gel.
Allah.
Hadi büyü de gel bakalım. Hocam elindekine bir tasma vursanız ya.
Hazır olayım ben.
Evet evet.
Bunun mısırını değişeceğim zaten. Çekeyim de bir daha atalım o zaman.
Hala oynuyor değil mi?
Ha, bak gidiyor.
Var mı? Aha. <laughs>
İşte aradığımız pullular, gördün mü?
Vallahi bravo.
İğne ufaldı mı <laughs> balık da geliyor.
<laughs> Bravo hocam.
İşte buna pullu balık diyorlar burada. Ne adı, başka başka adları var.
Çay balığı diyorlar, çiçek diyorlar.
Heh, çiçek, çay balığı, pullu.
Pullu. Genelde pullu diye bilinir, çiçek diye bilinir.
İğneyi ufattın mı baksana direkt almış.
Değil mi? Aynı zamanda.
<laughs> Bunlar işte topluyorlar. Hamsi gibi halledip akşama tava.
Evet.
Birazcık daha büyüyor bu, bu kadar. Atıyor mu?
At at.
Ama keyifli mi?
Evet.
Keyifli.
Benim şamandıra da bir hareket oldu.
<laughs> Gömemedi bile. <laughs> Evet, sona geldik.
<laughs>
Kalan yemi de oraya septim. Harekete bak. Coştular. Neyse büyüsünler biz gelene kadar. İnşallah ilerleyen zamanlarda. Balık çok. Gölde aşırı balık var. Ama iri balığın yerini bulmak lazım. İri balık nerede saklanıyor bilmiyoruz. Alt taraf komple buralar hep otluk, ağaçlık. Hele şuraların altı komple çalılık. Yani gelsen görsen olta atılacak gibi yer ama ille ki bu balığın durduğu, avlanabileceği bir yer vardır. Burayı da böyle doğa hoşumuza gittiğinde, özlediğimizde, yani hoşumuza gidiyor da doğayı özlediğimizde geldiğimiz yer. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki avda görüşmek üzere.